You. California dreaming about you.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem, bugün Minecraft oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün Survival Games oynuyoruz ve bugün demeyeyim şimdilik. Dün canlı yayın vardı. Katılanlar olmuştu. Ve ben bu videoyu dün yükledim. Şimdi şuradan değil, şuraya doğru gideceğiz ve biz yardım edersin. Sizin için. <laughs> Geri zekalı. Adamın 1,5 kalbi kaldı anasını satayım. Artık ne oldu anlamadım hiçbir şey. Şu an mutluyum ama dün yaptığım videodan sonra bunda da aynı şeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz YouTube'u gene bırakıyorum gibisinden diyelim. Arkadaşlar dün izlediğiniz üzere ben bir tane canlı yayın yapmıştım. Demiştim YouTube'u bırakabilir miyim falan. Belki bırakabilirim demeyeyim şimdilik. Kesinlikle bırakacağım yani. Çünkü hani veletler gibi bir şey demiyorum. Çünkü hiç kimsenin yüzünden değil. Bu benim aklımın yüzünden. Çünkü YouTube'umun şifresini unuttum ve eğer Google falan silersem ki silmem imkansız ya da format atılırsa YouTube kanalım gidecek, yani silinecek. Bunun arasında hiç gerek yok. Ve arkadaşlar I'm a wrecking ball. Dal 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 saldır anasını. Arkadaşlar önümde Kolak Ziya 7.5 kalpli birisi var. Sizce yener miyim arkadaşlar? Hatta 8 kalp oldu. Bence rahat bir şekilde yenerim. Demir kılıcı olsa da yeneceğim onu arkadaşlar. Kendime güveniyorum. Arkadaşlar çok yakınlaştım. Saldır anasını. Saldır 5.5 4 3 gibi. Ne olursa. Bu arada uzun hile oynuyorum. Çok şaşırtıcı bir şey. Neden çok şaşırtıcı bir şey? Çünkü kimse hileyle oynamıyor ve ben hileyle oynamaya karar verdim. Bakalım hileyle oynayayım çünkü çok noobum. Gördüğünüz üzere kendime bile söylüyorum noob oldum yani. Auto açlık gibi bir şey var bunda. Karnım çok acıkınca kendi kendine yemeği veriyor. Yemek elime geliyor ve elimde kalıyor. Değiştiremiyorum. Başka bir şey alamıyorum. Bakayım kask var mı? Kaskımız var zaten. Güzel bir set olduk. Gördüğünüz üzere. Bak buradakiyle tam altı set olurum ama canım istiyor. Deneyeyim mi lan? Bakayım. Aha, ana değişti lan. Aa değiştiriyor, öyle bir şey var onun. Öyle bir olayı var. Oo, güçlü adamlar varmış ha. İnanıyorum. Dalıyorum. Oğlum Kilara'yı aç. Unutuyorum. Neden böyle bir şansla karşılaşıyorum? Ananı satayım ben seni. Çok saçma bir şey söylediğim farkındayım ama. Ananı satayım seni, tamam mı? Ya şu T'leri falan arkadaşlar ben ayarlardan kontrolleri falan değiştiriyorum. T'ye falan basmayacağım, ciddiyim. <sighs> T'yi numpad 7 yapıyorum ya. He. E'yi de 9 yapıyorum. Q'da sıkıntı yok ya. Başlıyor, başlıyor ve başladığı anda denk geldik arkadaşlar. Oo, 5000'e. Neyse şimdi anlatayım olayı falan size. Kilara'yı direkt açtım. O adam uçuyor anasını satayım. Arkadaşlar bir bot kill yapsam muhteşem olur ama. Bakın kurt. Kurta vurduğum anda bana saldıracak. Ciddi ciddi bana saldırıyor. Demek ki bu yüzden Survival Games koymuşlar. Ama sen köpek arkamdan geliyor. Kua! Kua! Köpek ne yapacağım lan sen? Sen kim köpek? Adam bir de yukarıda pusmuştu şurada. Ben de fark etmedim adamı galiba. Games'ten görebilirsiniz belki. Güzel. Aa, aa, aa. <laughs> Adam yaprakla dalıyormuş, müthiş olur lan. Bakın. Bunun %100 Türk olduğu anlaşılır. Ben de Türk'üm de. Bakın arkadaşlar, buna hiç elimle başka bir yerimle vurmama hiç gerek yok. Bak geri zekalı bana vurmaya çalışıyor. Ama tek de öldü çünkü bir kalbi var. Şimdi arkadaşlar bir saattir konudan bahsedemedim, sinir oldum. Neden YouTube'u bırakıyorum? Çünkü hani şifreyi falan unuttum. Nasıl bir şeyse artık. Pes. Tamam, bu daha iyi. Zaten canlı yayında da görmüşsünüzdür. Neden bıraktım hakkında falan. Ama ben yine de bir üstünden geçeyim diyorum. Arkadaşlar bu da benim için bir garip bir şey. Hani zaten 2 gün önce falan aklıma geldi. Eğer bilgisayar format atılırsa benim şey gidecek diye. Ben şimdi bir şok oldum, bir an kalbime indi, şaşırdım. Dedim ki YouTube'u bırakmak istemiyorum falan, o zaman yeni bir kanal kurayım dedim. Önceki YouTuber'lar da aynı şeyi yaptı dedim.
Önceki YouTuber'lar da aynı şeyi yapmışlardı. Hani bırakma falan. YouTube bırakmışlar, ondan sonra tekrar gelmişler. Benim de aklıma böyle bir şey geldi. Yeni bir hesap oluşturayım. Zaten yavaş yavaş büyüyeceğim için yeni hesaplar kurarsam daha iyi yerlere gelebilirim. Bu yüzden de YouTube kanalı da kapandığı için yeni kanal kurdum. Öyle. Bu arada neden şapurtu şupurtu falan geliyor diyorsanız sakız çiğniyorum. Aa bak, burada geçiş alanı varmış. Tamam. Kilara'yı tekrar C'ye basıp açabiliyoruz. Basap. D ve sister tır L ve sister tır. Arkadaşlar saldırıyorum anasını satayım. Gerizekalı sevgilim benim. Bakın 3 kalbi oldu ya, 5 kalbi falan olunca gelecek bana saldıracak. Arkadaşlar 2,5 kalbim var. Hani geri kaçayım, o da geri kaçtı zannetsin. Bakın arkadaşlar çok cesaretlendim. Cesaretlenseydim daha da çok ölebilirdim. Şimdi tekrar koşayım. Bu arada 30 abone, beni 30 aboneye kadar getiren kişilere çok teşekkür ediyorum buradan. Gerçekten ben bir abone de olsa sıkıntı yoktu benim için yani. Çünkü hani mesela en azından beni önemseyen bir kişi vardı dedim. Bir baktım yavaş yavaş 2 abone, 3 abone diye dolmaya başladı. Bu da beni mutlu etti. Sonra yavaş yavaş 20 aboneye geldik, şaşırdım. Dedim ki ben bu kadar aboneye nasıl geldim diye şaşırdım bir an. Sonra bir baktım 30 aboneye geldik. O zaman 30 aboneye özel bir şeyler yapayım falan dedim.
Aha, level sister orada. Bu arada İbrahim'le yani arkadaşlarımın kanallarına da abone olmayı unutmayın. İki tane kanal benim yakın arkadaşlarımın kanallarında bulabilirsiniz. Son açıklamalar kısmında ve sonda videoyu sona doğru getirince görürsünüz direkt. Taktırtmamaya çalışıyorum şu an adamı. Adam beni takmasın, ondan sonra dağılacağım dışarıda. Arkadaşlar sıkıştırdım adamı. Adam hiçbir yere kaçamaz. Hatta adam demeyeyim, çocuk. Hiçbir yere kaçamaz çünkü ona saldıracağım. Daha bilmiyordu. Bir kalbi kalırken öldü. <laughs> 4 oyuncu kaldı arkadaşlar. Muhteşem. Sinema odası. Bir üst kat daha var. O üst kata da çıkalım. Burada bir şey yok. 30 saniye sonra ölüm maçımı. Streslenmeye başladım ben. Gizli bölge mi burası? Yok. Da biz oraya nasıl çıkacağız? Kim? Çok güçlü değiliz ama yine de en sonuçta zırhlı mıyız? Zırhlıyız. Bu bizim için yeter. İlla benim muhteşem olmamıza gerek yok. Bakın şunu zor yenerim de şunu kolay yenerim. Ama satayım. Ben geri değil. Ya! Kim beni öldürdü bu arada? Neyse. O zaman bitirelim arkadaşlar. Yedek kanalımın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Herkese görüşürüz. Bye.